Atina, Yunanistan. on dört Mart iki bin on dokuz Plaka Mahallesi'ndeki dar bir sokakta küçük bir antikacı dükkanının sahibi sabah kahvesini yudumlarken telefonu titreşti. Ekranda yalnızca üç rakam vardı. iki yüz yetmiş bir. Adam kahve fincanını bıraktı, ellerini önlüğüne sildi ve dükkanın arka odasına yürüdü. Orada eski bir dolabın arkasındaki gizli bölmeden çıkardığı cihazla Ankara'ya şifreli bir mesaj gönderdi. Mesajın içeriği kısa ama ağırdı. Balık oltada. O gece Yunan Ulusal İstihbarat Servisi, E Ş P'nin üç kıdemli yetkilisi farkında olmadan Türk istihbaratının hazırladığı bir tuzağa yürüyecekti. Üç yıllık sessiz bir operasyonun finali başlamak üzereydi. Antikacı dükkanının sahibi Dimitrios Papadakis değildi. Gerçek adı Erhan Keskin'di ve teşkilatın en değerli derin saha ajanlarından biriydi. Üç yıldır Atina'nın kalbinde, Yunan toplumunun içinde nefes alıp veren bir hayalet olarak yaşıyordu. Yunan istihbaratı onu defalarca aramış, yanından geçmiş, hatta onunla tokalaşmıştı. Ama hiçbiri bu sakin bakışlı antikacının aslında kim olduğunu anlayamamıştı. Bu, bir ajanın düşman topraklarında üç yıl boyunca nasıl görünmez kaldığının hikayesi. Bir istihbarat servisinin nasıl kendi oyunuyla vurulduğunun kaydı ve sessizliğin bazen en yüksek perdeden haykırıştan daha etkili olduğunun kanıtı. Erhan Keskin, bin dokuz yüz yetmiş sekizde Gaziantep'in Nizip ilçesinde dünyaya geldi. Babası devlet memuruydu, annesi ev hanımı. Sıradan bir Anadolu ailesinin sıradan bir çocuğu olarak büyüdü. Ama Erhan'da erken yaşlardan itibaren farklı bir şey vardı. Gözlem yeteneği. İlkokul öğretmenleri onun için her şeyi fark eden ama hiçbir şey söylemeyen çocuk derdi. Arkadaşları oyun oynarken o izlerdi. Kim kiminle konuşuyor, kim kimden hoşlanmıyor, kim yalan söylüyor. Bu detayları bilinçsizce biriktirirdi. Liseyi Ankara'da yatılı okudu. Ardından Orta Doğu Teknik Üniversitesi Uluslararası İlişkiler bölümünü kazandı. Üniversite yıllarında Yunanca öğrenmeye başladı. Başlangıçta hobi olarak, sonra bir tutku haline geldi. Dördüncü sınıfta Atina'ya öğrenci değişim programıyla gitti. Altı ay boyunca Yunan kültürünü, tarihini, insanlarını içine çekti. Aksan eğitimi aldı, sokak dilini öğrendi, Yunan gibi düşünmeye başladı. Mezun olduktan sonra Dışişleri Bakanlığı sınavlarına girdi. Yazılıyı geçti, mülakatta elendi. Ama o mülakattan çıkarken yanına bir adam yaklaştı. Sıradan görünüşlü, orta yaşlı, gri takım elbiseli. "Seninle konuşmak isteyenler var" dedi. "Eğer gerçekten ülkene hizmet etmek istiyorsan." O konuşma Erhan Keskin'in hayatının dönüm noktasıydı.
Teşkilat onu seçmişti. Teşkilatın eğitim programı on sekiz ay sürdü. İlk altı ay fiziksel ve psikolojik dayanıklılık testleriydi. Erhan uykusuzluk, izolasyon, stres altında karar verme ve uzun süreli gözetim direnci eğitimlerinden geçti. Sonraki altı ay teknik eğitimdi. Şifreleme, gizli iletişim protokolleri, takip ve karşı takip teknikleri, belge analizi, sahte kimlik oluşturma. Son altı ay ise saha uygulamasıydı. Türkiye'nin çeşitli şehirlerinde sahte kimliklerle yaşadı. Görevi basitti: tespit edilmeden hayatta kalmak. Teşkilat elemanları onu bulmaya çalışırken o onlardan kaçacaktı. Dört şehirde başarılı oldu. Beşincide yakalandı. Ama o beşinci deneme kasıtlıydı. Eğitmenler onun nasıl tepki vereceğini görmek istiyordu. Erhan yakalandığında ne panik yaptı ne de çöktü. Sakin bir şekilde sorguyu karşıladı. Hiçbir bilgi vermedi. Eğitmenlerin raporu açıktı. Bu adam derin saha operasyonları için ideal aday. Psikolojik profili uzun süreli yalnızlığa ve sürekli aldatmaya dayanabilir yapıda. iki bin altıda eğitimini tamamladı. İlk görevi Bulgaristan'daydı. Sofya'da iki yıl geçirdi. Balkan organize suç ağlarını izledi. Ardından Irak'ın kuzeyinde P K K lojistik hatlarını haritaladı. iki bin on ikide Libya'da altı ay görev yaptı. Her operasyonda Erhan aynı özellikleriyle öne çıktı: sabır, disiplin ve görünmezlik. Ama teşkilatın aklında onun için daha büyük bir görev vardı: Yunanistan. Ama Atina operasyonunun gerçek nedeni henüz belirlenmemişti. iki bin on beş yılının sonbaharında teşkilat, Yunan istihbaratı E Y P'nin içinde ciddi bir güvenlik açığı tespit etti. Atina'daki belirli kaynaklar, E Y P'nin Türkiye masasının son iki yılda agresif bir genişleme sürecine girdiğini bildiriyordu. Yeni ajanlar istihdam ediliyordu. Batı Trakya'daki Türk azınlık içine nüfuz edilmeye çalışılıyordu. Ve daha da kritik olanı, E Y P, NATO istihbarat paylaşım kanallarını kullanarak Türk askeri hareketliliği hakkında bilgi sızdırıyordu. Bu bilgiler üçüncü ülkelere, özellikle Türkiye ile sorunlu ilişkileri olan aktörlere ulaşıyordu. Teşkilatın tepesinde alarm zilleri çalıyordu. E Y P'nin Türkiye operasyonlarının haritasının çıkarılması gerekiyordu. Kimin kimle çalıştığı, hangi kaynakların kullanıldığı, bilgi akışının nasıl işlediği öğrenilmeliydi. Bunun için içeriden birine ihtiyaç vardı. Değil, daha iyisi. İçeride görünmeden her şeyi görebilecek birine. Erhan Keskin'in Dimitrios Papadakis'e dönüşümü altı ay sürdü. Teşkilat, Yunanistan'da kullanılabilecek bir efsane inşa etti. Papadakis, bin dokuz yüz yetmiş beşte Girit'te doğmuş, ailesi bin dokuz yüz seksenlerde Almanya'ya göç etmiş, kendisi Münih'te büyümüş bir Yunan göçmeni olacaktı. Almanya'da antika ticareti yapmış, iki bin on beşte anne mirası bir ev için Atina'ya dönmeye karar vermişti. Belgelerin tamamı kusursuzdu.
Doğum belgesi, okul kayıtları, Alman oturma izinleri, vergi beyannameleri. Münih'te gerçekten var olan ama yıllardır terk edilmiş bir antikacı dükkanının kaydı Papadakis'in geçmişine eklendi. Teşkilatın Almanya'daki bağlantıları, gerektiğinde referans sorularını yanıtlayacak kişiler ayarladı. Erhan'ın fiziksel dönüşümü de plandaydı. Saçlarını uzattı, hafif kilo aldı, yüz hatlarını yumuşatacak şekilde kaş ve sakal biçimlendirmesi yapıldı. Yunancası zaten mükemmeldi ama üzerinde yeniden çalışıldı. Girit aksanının incelikleri, Almanya'da büyümüş birinin Yunancasındaki hafif sertlikler eklendi. Konuşma kalıpları, el hareketleri, yemek tercihleri, her detay bir Yunan göçmeninin profiliyle uyumlu hale getirildi. Aralık iki bin on beşte Dimitrios Papadakis, Atina Havalimanı'na indi. Bavulunda antika katalogları, eski fotoğraflar ve Münih'ten getirdiği birkaç değerli parça vardı. Pasaport kontrolünden sorunsuz geçti. Takside Yunanca gazete okudu. Şoförle futbol hakkında konuştu. Olympiakos taraftarı olduğunu söyledi, Girit'ten gelmenin Atina'da bu konuda dezavantaj olduğunu espriyle ekledi. Şoför güldü. Dimitrios Papadakis ilk testini geçmişti. Bir Yunan onu Yunan olarak kabul etmişti. İlk altı ay yerleşim dönemiydi. Papadakis Plaka'da küçük bir daire kiraladı. Her sabah aynı kafede kahvaltı yaptı. Komşularıyla selamlaştı. Mahalle bakkalından alışveriş yaptı. Pazarlara gitti. Antika fuarlarına katıldı. Yavaş yavaş mahalleli oldu. Kimse ondan şüphelenmedi çünkü şüphelenilecek bir şey yapmıyordu. Sadece yaşıyordu. Altıncı ayda küçük bir antikacı dükkanı açtı. Turistlere Yunan kökenli objeler, eski haritalar, Osmanlı dönemi bakır eşyalar satıyordu. Dükkan gerçek bir işletmeydi. Gerçek müşterileri ve gerçek gelirleri vardı. Bu hem kamuflajdı hem de Erhan'ın günlerini doldurmasının bir yoluydu. Beklemek derin saha operasyonunun en zor kısmıydı ve Erhan beklemeyi biliyordu. Ama asıl oyun henüz başlamamıştı bile. Operasyonun ikinci yılında Erhan, hedef çevreye nüfuz etmeye başladı. Teşkilatın verdiği istihbarata göre E Y P'nin Türkiye masası, Atina'nın belirli sosyal çevrelerinde aktifti. Emekli subaylar, gazeteciler, akademisyenler ve iş insanları bu çevrelerin merkezindeydi. Papadakis, antika ticareti bahanesiyle bu çevrelere doğal bir giriş noktası buldu. Emekli bir Yunan deniz subayı mağazaya Osmanlı dönemi bir denizcilik pusulası getirdiğinde Papadakis onunla saatlerce sohbet etti. Pusulayı değerlendirdi, tarihini anlattı, kahve ısmarladı. Haftalara yayılan bu görüşmeler dostluğa dönüştü. Emekli subay, Papadakis'i sosyal kulübüne davet etti. Orada başka emekli subaylar, hükümet bürokratları ve iş insanları vardı. Papadakis hiçbir zaman soru sormadı, sadece dinledi. Türkiye hakkında konuşulduğunda ilgisiz görünmeye özen gösterdi ama her kelimeyi kaydetti.
Bir akşam yemeğinde masada E Y P'nin eski bir direktörü vardı. Adam Türk askeri hareketliliğinden, Ege'deki gerilimlerden, istihbarat paylaşımının öneminden bahsetti. Papadakis şarabını yudumladı ve antika porselenlerin tarihi hakkında bir anekdot anlattı. Dikkat çekmedi. Ama o gece dükkanının arka odasından Ankara'ya gönderdiği raporda isimler, pozisyonlar ve ilişki haritaları vardı. Üçüncü yılın başlarında Erhan kritik bir bilgiye ulaştı. E Y P'nin içinde bir sızıntı operasyonu planlanıyordu. Hedef, Türkiye'nin Atina Büyükelçiliğindeki askeri ataşelik. Yunan istihbaratı, büyükelçilik personelinden birini devşirmeye çalışıyordu. Erhan bu bilgiyi sosyal çevresindeki ipuçlarından, duyduğu yarım kalmış cümlelerden ve dikkatli gözlemlerden çıkardı. Teşkilat Ankara'da bu bilgiyi doğruladı ve karşı operasyon planlamaya başladı. Ama amaç sadece savunma değildi. Yunan istihbaratı tuzağa düşürülecekti. Operasyonun adı Gölge Oyunu olarak belirlendi. Türk askeri ataşeliğindeki bir personel, görünürde devşirilmeye açık biri olarak sunulacaktı. E Y P yemi yutacak, operasyona kaynak ayıracak ve temas kurduğunda teşkilat tüm süreci kaydedecekti. Sonuç, E Y P'nin Türkiye operasyonlarının yapısı, kullandığı yöntemler ve personeli açığa çıkacaktı. Operasyonun en tehlikeli aşaması Mart iki bin on dokuzda başladı. Erhan'ın rolü kritikti. O, E Y P'nin yemi yuttuğunu doğrulayan kaynaktı. Aynı zamanda operasyonun koordinasyonunu sağlayan iletişim düğümüydü. İki hafta boyunca her gece farklı bir konumdan Ankara'ya şifreli mesaj gönderdi. Her sabah dükkanını açtı ve müşterilere gülümsedi. Gerilim inanılmazdı ama yüzüne yansımadı. Yıllarca süren eğitim ve saha deneyimi bu an için hazırlamıştı onu. on dört Mart'ta her şey hızlandı. E Y P ajanları yeme doğru hareket etmişti. O gece Atina'nın merkezinde bir restoranda buluşma ayarlanmıştı. Teşkilatın sahte devşirilen personeli üç E Y P yetkilisiyle masaya oturacaktı. Restoran, teşkilat tarafından haftalar önce hazırlanmıştı. Sesli ve görüntülü kayıt sistemleri kurulmuştu. Her saniye belgelenecekti. Tam bu noktada beklenmeyen bir şey oldu. Buluşmadan iki saat önce Erhan'ın dükkanının kapısı açıldı. İçeri giren adam tanıdık bir yüzdü. Sosyal kulüpten tanıdığı Stavros, emekli istihbarat subayı. Ama bu sefer farklıydı. Stavros'un yanında iki adam daha vardı. Hepsi ciddi görünüyordu. "Dimitrios," dedi Stavros, sesinde bir soğukluk vardı. "Seninle konuşmamız gereken bir konu var." Erhan'ın kalbi hızlandı ama yüzü değişmedi. "Elbette," dedi gülümseyerek. "Kahve?" Stavros oturmadı. "Antika ticareti son zamanlarda nasıl gidiyor?" diye sordu. "Her yerde cep telefonlarıyla konuşuyorsun. Çok fazla telefon görüşmesi yapan bir antikacı. İlginç." Erhan bu anı yıllardır bekliyordu. Teşkilat eğitmenleri sorguya alınma senaryolarını defalarca prova ettirmişti. Ama gerçek an geldiğinde teori pratiğe dönüşmeliydi.
Almanya'daki tedarikçilerimle konuşuyorum, dedi sakin bir şekilde. Antika ticareti ilişki işidir. Her parçanın bir hikayesi var. O hikayeyi bilen insanlarla konuşmak gerek. Stavros gözlerini kısmadı. Sadece baktı. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra döndü ve adamlarıyla birlikte çıktı. Kapıda durdu. Dikkatli ol Dimitrios, dedi. Atina küçük bir şehir. İnsanlar konuşur. Erhan o gece dükkanı kapatmadı. Normal rutinine devam etti. Ama aklı hızla çalışıyordu. Stavros'un ziyareti rutin bir kontrol müydü yoksa gerçek bir şüphe mi vardı? Operasyon tehlikede miydi? Ankara'ya mesaj göndermesi gerekiyordu ama bunu yapmak şu an riskli olabilirdi. Belki izleniyordu. İlk kural, şüphe anında rutin bozulmaz. Erhan dükkanda kaldı, bir müşteriye antika bir vazo sattı, akşam yemeğini her zamanki tavernada yedi. Garsona şaka yaptı, hesabı ödedi, yürüyerek eve döndü. Evde ışıkları her zamanki saatte kapattı. Ama uyumadı. Karanlıkta tavana bakarak düşündü. Stavros E Y P'nin aktif bir elemanı mıydı yoksa sadece meraklı bir emekli mi? Teşkilatın Ankara'daki analistleri bu soruyu yanıtlayabilirdi ama önce iletişim kurması gerekiyordu. Sabahın dördünde bir karar verdi. Rutin iletişim noktasını kullanmayacaktı. Bunun yerine acil durum protokolünü devreye sokacaktı. Acil durum protokolü basit ama etkili bir sistemdi. Atina'nın farklı noktalarında belirlenen üç ölü nokta vardı. Bu noktalara fiziksel mesaj bırakılabilirdi. Teşkilatın Atina'daki başka bir varlığı bu noktaları düzenli olarak kontrol ediyordu. Erhan sabah erkenden evden çıktı. Koşu kıyafetleri giymişti. Yunan iş adamlarının sağlık için yaptığı sabah koşuları yaygındı, dikkat çekmezdi. Monastiraki meydanının arkasındaki dar bir sokakta, terk edilmiş bir binanın duvarındaki gevşek tuğlanın arkasına küçük bir kağıt bıraktı. Mesaj kısaydı, kurt kapıda. Balık hala oltada mı? Sonra koşusuna devam etti, kahvaltısını yaptı ve dükkanını açtı. Teşkilattan yanıt aynı gün geldi. Akşam altıda Erhan'ın düzenli olarak gittiği berber dükkanında. Berber teşkilat bağlantısıydı, yıllardır Atina'da yaşayan ve nadiren aktive edilen bir uyuyan varlık. Erhan sandalyeye oturduğunda berber tıraş köpüğü hazırlarken fısıldadı. Operasyon devam ediyor, kurt etkisiz, gece buluşması gerçekleşti. Erhan rahatladı ama belli etmedi. Stavros'un ziyareti tesadüfmüş ya da teşkilat durumu çözmüştü. Önemli olan operasyonun başarıyla tamamlanmasıydı. E Y P yetkilileri yemi yutmuştu. Restoran buluşması kaydedilmişti. Üç yıllık sessiz çalışma meyvesini veriyordu. Ama hikaye burada bitmedi. Operasyondan bir hafta sonra Erhan rutin sabah kahvaltısını yaparken bir kadın masasına yaklaştı. Otuzlarının ortasında profesyonel görünümlü, kendinden emin. Dimitrios Papadakis diye sordu Yunanca. Erhan başını kaldırdı. Evet, kadın karşısına oturdu.
Adım Elena Stavridis. Katimerini gazetesinde araştırmacı gazeteciyim. Antika ticareti hakkında bir haber hazırlıyorum. Sizinle konuşabilir miyim? Erhan alarm durumuna geçti ama gülümsedi. Tabii ama pek ilginç bir konu değil küçük dükkanım. Elena gülmedi. Belki de düşündüğünüzden daha ilginçtir dedi. Özellikle de plakadaki antikacıların bazılarının ilginç telefon alışkanlıkları olduğuna dair duyumlar var. Erhan'ın içi buz kesti. Bu Stavros'un uzantısı mıydı? E Y P bir gazeteciyi mi kullanıyordu? Yoksa bu gerçek bir gazeteci miydi ve tesadüfen bir şeyler mi koklamıştı? Sonraki iki hafta Erhan'ın Atina'daki en zorlu dönemiydi. Elena Stavridis düzenli olarak dükkanına uğruyordu. Sorular soruyordu. Antika ticareti, tedarikçiler, müşteriler. Yüzeyde masum görünüyordu ama Erhan altındaki amacı çözemiyordu. Teşkilata danıştı. Ankara'dan gelen talimat netti. Kışkırtma. Kadını izlemeye aldık, gazeteci değil. E Y P bağlantısı doğrulandı. Operasyon tamamlandı. Çekilme zamanı. Erhan üç yıldır bu anı hem bekliyordu hem de korkuyordu. Dimitrios Papadakis yok olacaktı. Antikacı dükkanı kapanacaktı ve Erhan Keskin hayalet gibi geldiği gibi hayalet gibi gidecekti. Çekilme operasyonu iki aşamalıydı. İlk aşama kanıtların temizlenmesi. Erhan dükkanındaki ve evindeki tüm hassas materyalleri imha etti. Şifreli iletişim cihazını parçaladı, parçaları Atina'nın farklı noktalarındaki çöp kutularına dağıttı. Ölü noktaları kontrol edip boşalttı. Üç yıllık operasyonun hiçbir fiziksel izi kalmamalıydı. İkinci aşama, fiziksel çekilme. Dimitrios Papadakis bir antika fuarı için Selanik'e gideceğini duyurdu. Komşularına veda etti. Berberine teşekkür etti. Dükkanına geçici olarak kapalı yazısı astı. Ama Selanik'e gitmedi. Selanik otobüsüne bindi, ilk molada indi ve önceden ayarlanmış bir araçla Türk sınırına hareket etti. O gece Erhan Keskin, İpsala sınır kapısından Türkiye'ye girdi. Üç yıl sonra ilk kez kendi kimliğiyle kendi ülkesinin toprağındaydı. Sınır görevlisine pasaportunu uzattı. Görevli pasaporta baktı, sonra Erhan'ın yüzüne. "Hoş geldiniz," dedi sadece. Erhan başını salladı. Ama içinden bir şey kopmuştu. Dimitrios Papadakis üç yıl boyunca onun bir parçası olmuştu. Şimdi o parça ölüyordu. Ve Erhan bir parçasının Atina'nın dar sokaklarında, antikacı dükkanının tozlu raflarında, sabah kahvelerinde kaldığını biliyordu. Operasyon Gölge Oyunu, teşkilat tarihinin en başarılı karşı istihbarat operasyonlarından biri olarak kayıtlara geçti. Üç yıllık saha çalışması sonucunda E Y P'nin Türkiye masasının tam yapısı çıkarıldı. otuz yedi personelin kimliği belirlendi. Yunan istihbaratının Batı Trakya'daki ağı haritandı. NATO kanallarından sızdırılan bilgilerin akış şeması ortaya çıkarıldı ve restoran operasyonunun kayıtları diplomatik kanallardan Yunanistan'a iletildi.
Mesaj açıktı. Biliyoruz. Belgeleri istihbarat dünyasında bir deprem etkisi yarattı. E Y P, Türkiye masasını tamamen yeniden yapılandırmak zorunda kaldı. Birçok operasyon iptal edildi. Devşirme girişimleri durduruldu. Yunanistan sessizce yaralarını sarmaya çalışırken Ankara'da teşkilat bir zafer kutluyordu. Elena Stavridis hakkında da ilginç bir detay ortaya çıktı. Kadın gerçekten Katimerini'de çalışıyordu ama aynı zamanda E Y P'nin enformel bir kaynağıydı. Gazetecilik kılığı altında şüpheli yabancıları araştırıyordu. Stavros'un Dimitrios hakkındaki şüphelerini takip etmesi için görevlendirilmişti. Ama çok geç kalmıştı. Balık çoktan oltadan kurtulmuştu. Erhan Keskin bugün nerede? Bu sorunun cevabı teşkilat arşivlerinin derinliklerinde saklı. Belki başka bir ülkede, başka bir isimle başka bir hayat yaşıyordur. Belki de Ankara'da bir masanın arkasında yeni operasyonlar planlıyordur. Ya da belki, sadece belki Gaziantep'te ailesinin yanında sıradan bir hayat sürüyordur. Kesin olan tek şey şu: üç yıl boyunca Atina'nın kalbinde bir gölge yaşadı. Yunan istihbaratı o gölgeyi aradı, bulamadı. Ve gölge görevini tamamladığında geldiği gibi sessizce kayboldu. Geride sadece sorular bırakarak. Dimitrios Papadakis'in antikacı dükkanı bugün hala plakada duruyor, yeni sahibi yaşlı bir Yunan kadını. Dükkanın geçmişi hakkında hiçbir şey bilmiyor. Ara sıra eski müşteriler uğruyor ve Dimitrios ne oldu diye soruyor. Kadın omuz silkiyor. Almanya'ya döndü galiba diyor. Antikacılar gelir gider. Bu işin doğası. Kimse Dimitrios'un gerçek hikayesini bilmiyor. Belki de hiçbir zaman bilmeyecek. Ve bu, belki de en iyi sonuç. Çünkü istihbarat dünyasında en başarılı operasyonlar, hiçbir zaman anlatılmayan operasyonlardır. Gölgeler ışığa çıktığında gölge olmaktan çıkarlar ve teşkilatın gölgeleri hala dünyanın dört bir yanında sessizce, sabırla, görünmeden çalışıyor. Bu anlatılan hikaye, o gölgelerin sadece birinin, sadece bir kesitinin, sadece izin verilen kadarının kaydıdır. Gerisi karanlıkta kalıyor. Olması gerektiği gibi.